Merhaba. Bu videoda e, projemize ses ekleyeceğiz. Yani atış yapıldığında bir ses çıkacak. İşte kediler vurulduğunda kediler ses çıkartacak ve arka plan seslerini inceleyeceğiz. Yine hemen şurada bunu başlangıç olarak paylaşabilmek için kopya üzerinden çalışmaya devam edelim. Kopyamızı da bir sonraki videonun başlangıcı olarak isimlendirelim. Şimdi şuradaki ses menüsünü hem de şuradaki iki komutu kullanacağız burada. Bir de şuradaki düzey ayarlamayı arka plan sesleri için kullanabiliriz. Öncelikle kuklaya e, topumuz değdiği zaman çıkacak ses miyav sesi. Miyav sesi burada zaten hazır varken deneyelim. Sesleri şuradan seçebiliyoruz. Mesela e, şurada miyav sesi var diyelim ki. Bunu kaldırdım. Şuradaki aynı kuklalar gibi hazır sesler içinden seçebiliyorum. Burada hayvanlara gelip e, mesela şu üzerine geldiğimizde çalacaktır. Bunu seçelim ve bunu kullanalım bu projede. Şimdi miyav sesi bu şekilde burada olsun. Diğer ses de hani ses kaydını göstermek için kukla üçte kullanacağımız sesi de kukla üçte de e, şunu silelim, pop sesini. Burada kendimiz bir ses kaydedelim. Bunu da şöyle yapalım. Kaydede basacağım. Sonra e, mikrofonuma iki kere vurarak bu şekilde o çıkan sesi top sesine benzetmeye çalışacağım. Yani böyle bir tık tık diye ses çıkacak. Onu şu şekilde yapıyorum. Kaydede basıyorum. Burası geldi. Şu an mikrofondan konuştuğum için şuradaki ses dalgalarının olduğunu da görüyorum zaten. Kaydet dediğimde bu hareketi yapacağım ve durduracağım. Bana sesin çıktığı yer burası. Tam o lazım olan yer. Buraya aldım ve kaydet dedim. Şimdi buraya geldi. Bunu çaldığımızda sesin nasıl olduğunu görüyoruz. Bunu hızlandırabiliriz veya yavaşlatabiliriz veya ters çevirebiliriz. Şuradan robotikleştirebiliriz. Bunlarla ilgili işlemler yapabiliriz. Neyse, biz bunun sesini top sesi diye değiştirelim. Şimdilik bu şekilde dursun. Ee, Her bastığımızda bu ses çıksın buradan. Kukla da miyav desin. Burada şunu yapalım. Şimdi kukla üçün oluşması için kodlarda oluştuğunda ikizi yaratması gerekiyordu. İkiz yaratınca madem e, çalışıyorsa ikiz yaratığında da sesi çalarsak sorun olmaz. Burada da bu bitene kadar çalla sesini başlat arasında aynı şu merhabada olduğu gibi şuradaki bekleme süresiyle beklemeden söyleme süresi var. Yani diğer kodları bekletip bekletmemeyle alakalı bir durum var. Eğer biz ses çalmaya başlasın ama diğer kodlar da akışta devam etsin diyorsak şunu kullanmamız gerekiyor. Ama bu çalsın sonra kodlar devam etsin diyorsak da bu sefer yukarıdakini kullanmamız gerekiyor. Bitene kadar çalı kullanmamız gerekiyor. Onun için şunu kullanmak burada mantıklı olacaktır. Genelde proje içinde kullanırken bu daha kullanışlı olur. Top sesini her ikiz yaratıldığında top sesini başlatıyoruz ve her kedi e, kukla üçe değdiğinde de ah dediğinde aslında burada da yine miyav iki sesini başlatıyoruz. Bunu yaptığımızda artık gibi sesleri duyuyor olmamız lazım. Şimdi bir de arka plan sesi ekleyelim. Arka plan sesinde müzik, mesela diyelim ki otuz saniye bir müziğin sürekli çalabilmesi için bir döngü halinde müzik olması lazım. Yani müziğin sonuyla başı arasında bir ilişki olması lazım ki kopukluk olmadan sürekli dönüyor gibi olsun. Bunu da mesela kukla birde yine yapalım. Burada ne yapacağız? Oyun başladığı zaman bizim oyunumuz şu anda bayrağa tıklandığında başlandığından tıklandığında önce seslerden biz bir tekrar edecek bir ses bulalım. Kütüphaneden. Burada şu döngüler genelde düzgün bu iş için, arka plan müzikleri için. Bunu mesela kullanacak olalım. Bunu alalım. Bu birbiriyle alakalı bir müzik olduğu için sürekli döngü içinde tekrar tekrar kullanılabilir. Dans Funky'yi aldık ve buraya tıklandığında Burada bu sefer sürekli bunu tekrarlayacağımız için sürekli tekrar diyeceğiz ve sürekli tekrarlarken bunu tekrar etmesi için, tekrar bittikten sonra tekrar etmesi için bunu şu şekilde kullanmamız lazım. Bitene kadar çal dememiz lazım. Direkt sesini başlat dersek sürekli tekrarın içinde arka arkaya bunu başlatacaktır. Ve bu şekilde şu anda bu düzgün bir şekilde çalışacaktır. Deneyelim. Tabi burada arka plan müzikleri durduralım. Arka plan müzikleri daha kısık olması gerekir normalde. Daha kısık olarak çalması için de burada ses düzeyini şunun başında hemen ses düzeyini mesela on yapalım. Böyle biraz daha iyi olacak. Seslerin kullanımı bu şekilde. Ben projede şimdilik bunları şu şekilde ayrı tutacağım ve şunları şuradan e, kaldıracağım. Çünkü konuştuğum için konuşma sesini genelde bastırıyor. Hemen yanında dursun, ilgili yerlere ileride yine hani sesleri eklemek istersek onlar da burada dursunlar. Şurada hemen şöyle yanda dursun. Ekleyeceğimiz zaman buraya ekleyebiliriz ve çalışır hale gelirler. Şu anda tekrar sessize almış olduk. Bu videodan anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.